Herkes salam aleikum. Bugün Lemsin'den birlikte Heften etkinlik videosunu çekeceğiz. Heften etkinliğinde göre nelerimiz var. Saat 20.30-22.30 aralarında girdikte üç 3 günlük silahlar verir oyun. Cuma günü verir pembejder. ejder. 6. gün yani büyüm augeys. Pazar günü ise medical kit. Yani bence süper. Gel indi oyunumuza. Oyunda göre Augustin neler edildi. Maraqlı bir kart tapdım. Görev başarısız. oyunda say azdır. Yergin ki otak dolar. Diye fikirləşirəm. Sedirəm bir dənim beyni oynayayım mən. Orta var. tam kafadan. Bomba kuruldu. Aa giripler. kişi. Nasıl oldu Kas kişi. o gün sevgiden. Dersen şey Bomba imha edildi. Yaşar. Görev başarılı. Ben oynayacağım. Tamam hadi gidelim. <laughs> Tam kafadan. Biz. Kas koruması. İki kişi. Atak <laughs> bir balaca boştu ama. Görev başarılı. Ümit ederim ki dolar diye. Tamam hadi gidelim. Usta i̇şte, oyun çekmeyi istemiyorum. Ancak da bilirsiniz ki harfler olarak Luxfield'i tom Tomdu, Midtown'du böyle harflerdi Hı hı Burada san bilirim Bomba kuruldu. Tam kafadan. Şey, stay Bomba imha edildi. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma like atarsanız görev başarılı olursunuz. Ben de sevinirim. Onun otağına başlıyoruz. Adamlar gelmeye başladı. bir yok. Ama düştü ki? Bomba kuruldu. Kas vurması. Arkamdan. Neyse hiç olmaz. Görev ben... başarısız. Hadi gidiyoruz. Bu sefer ağır ondan bunlar A'ya çok oynuyorlar <laughs> Aa kaçarılmazdı. Aldım Allah. Görev başarısız. Hadi gidelim. Bomba kuruldu. Aa, ne ki o bir daha kaymadı Kas 2 kişi. Tam kafadan. Dönmadı. Gelmedi. Bomba imha edildi. Şey. Görev başarılı. Tamam, hadi gidelim. <Sessizlik> ne düzcürülü bu? Ne haramı tutsam eksine gidiler bu? 这边哪来的马？将 iki kişi. Esen beden oynayasan da. Şu görürsen. Görev başarılı. Başarılı gelmeyip beden. Tamam, hadi girelim.

Afrika'ydı neydi? Görmedim. Görev başarılı. Hadi gidiyoruz. Tam kafadan. Ben Afrika'da Kafa avcısı. Ne Çık Görev başarılı. 18 ay çepiste. Öyle mi? burada ilerim. Tam kafadan. Kalıcı mafya duruyor. Kafa avcısı. Normal ya, Görev başarılı. Hadi gidiyoruz. tam kafadan. Bir ses kasma ama ha. Deli olublar olar diye. Onlar dem çağıta Ben bir çağıta bizim. Görüyor musun? Ben bilirdim o görüp diye ben, Görev başarısız. Hadi gidiyoruz. Nice. Problem değil. İki kişi. Mavi takım kazandı. 24'e 3. Pis değildi bence. Ya yani etkinliği hakikaten çok güzeldi. oyuna girib məncə bu həft həftənin etkinliklərinə katılmalısınız. Çünki yəni avqustı qaçırmaqla vaxt faydası yox. Avqustdan ötrü nələr edirik? Yəni o vaxtda avquə salmaq çox çətindi. E, Markətdə var idi amma TG olaraq biraz kasıbçılıq dövrü idi, ala bilmirdim amma indi onu alıb sağ olsun oyunun şotuna hesabına mən oyundan oynaya bilirəm rahatlıqla. videomuz bu qədər idi. İnandım ki, bəyənib olarsınız videomu. Video beğen, Mrs. like atmayı unutmayın, kanalıma abone olun. Yorumları çoklu yazın ki ben sizin yorumlarınıza uygun videolar çekeyim. Yani siz ne kadar güzel ideyalar verirseniz, ne maraqlı bir ideyalar versəz, mən ona uyğun video çəkməyə çalışacağam. Xahiş edirəm məni artıq dərəcədə dəstəkləyin. Öpürəm, özünüzdən məğiyyət olun. Hələlik.